iki bin yirmi beş yılı ayçiçek e, hikayesinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Mart'ta başlayan hikayemiz bu sene çok hüzünlü başladı. Hüzünlü devam etti ve hüzünlü sonla bitiyor. Son üç yıldır Trak- Trakya'yı etkileyen iklim değişikliği, aşırı sıcaklar, aşırı kuraklık üç yıldır bizi bu ürünle e, ekmemize rağmen zararla kapatıyoruz. İşte gördüğünüz tarla sabah saat şu anda bir altıdan beri biçiyoruz. Ee, elli kilo ile yüz kilo aldık. Sağdan gelen haberlerde e, sıfır kilo ile yüz kilo arasında değişiyor. Bu ürünün maliyeti yüz on ile yüz yirmi kilo arasında şu andaki borsa fiyatlarına hesapladığımız zaman e, zararla kapatıyoruz. E, benim de büyük ihtimalle ortalamam altmış beş yetmiş kilo bir arası olacak. Erken ekim bir çiçek, e, gençler daha kötü. Türkiye yüzde kırk yağa e, dışarı bağımlı. Biz inatla üç senedir bu iklim değişikliğine karşı mücadele ettik ama bu son noktadır artık. Üzülerek belirtiyorum ki bu ürünü artık ekmeyeceğiz. Bu üründen vazgeçiyoruz. Alternatif ürünler arayacağız. Çünkü üç sene üst üste bir zarar. Ee, bizim kaldırabileceğimiz bir durum değil. Ha, kimse de destek veriyorlar şu demesin yani yüz, bir çuvalı e, tohumun yüzde yetmiş beşinin desteğini versen ne olur, vermesen ne olur. altı yüz otuz dört lira dönüm başına bu ayçiçeğinin desteği var. E, Şubat iki bin yirmi altıda alacağız. Mart iki bin yirmi altıda da herhalde mazotu boş ver de gübreyi dahi yetmez yani. Biliyorsunuz kimse demesin süper biçer döverleri var şeyler çiftçi ağlaşmasın diye. O hikayeler bitti artık, karın doyurmuyor. Ama bu biçer döverci e, benden nasıl para isteyeceğini kara kara düşünüyor. Çünkü benim ne kadar büyük zarar ettiğimi biliyor. O yüzden herkes, yani biz Ziraat Odası Başkanı olarak uyarıyorum. Eğer ek destekler, kuraklığa bağlı destekler ödenmezse seneye Trakya çiftçisi maalesef ve maalesef ki bu üründen vazgeçiyor.